Çünkü Mikail Aslan'ın işaret ettiği, kendi tweetinde işaret ettiği şey aslında o yoğun asimilasyon sürecinin e, işte yani Kürt Aleviler, Alevilerinden birçok şeyi koparıp götürdüğüne dairdir. E, iyi bir yere işaret etti. O da kendi çocukluğundaki cem, e, yapılan cemlere atıfta bulundu. Ya hiç Türkçe bilmeyen insanlar ibadetlerini bugüne kadar nasıl yerine getirdiler? Dualarını hangi dilde okudular? Hangi dilde söylediler? Ki biz küçük tanrıları bol olan bir <laughs> inanca sahibiz. Yani ziyaret yerlerimiz var, üç suyun birleştiği yerler var, kayalar var, ağaçlar var, var da var, ha, e, yaban hayvanları var, dokunmayız, kutsaldır. Bu kadar değerler bütünü, bu kadar yoğun olan e, hani hümanizm ve de tabii ki e, doğa e, açısından, yani doğa inancı açısından bu kadar güçlü referansları olan bir inanç sistemini getirip İslamiyet'in içerisine tıkmaya çalışmaları, oradan da sen Türksün, Alevilik de Türk, sadece Türklere ait olan bir inanç sistemidir dediğinde başka bir adrese mektup göndermiş oluyorsun ki ben bunu çok tehlikeli buluyorum.